Merhaba arkadaşlar. Şimdi İngiltere'de Londra Big Ben geldik.
Big Ben.
Yani arkadaşlar Big Ben Londra'nın saat kulesi, meşhur saat kulesi.
Ama gözükmüyor. Çünkü çünkü onlar repair yapıyor.
Evet. Tabii şu an aa, doğru. Ama olsun, sıkıntı yok.
Vallahi üç yıl için. Üç yıl için onlar.
üç yıl için mi? üç yıldır iş.
Üç yıl için. Baksana göster.
Ha, orayı da hepsini göstereceğim arkadaşlar şimdi size.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up.
London Big Ben burası oluyor. Yani saat kulesi gördüğünüz gibi inşaat halinde. Bir de şu tarafta da parlamento var. Burası da parlamento olarak geçiyor.
Houses of Parliament.
House of the Parliament diye geçiyor arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi şu Maserati'ye baksanıza, onu da göstereyim size. <laughs> Burada da bir homeless abimiz var.
This is what we need to get on them. Go above it.
Bu da arkadaşlar şu gördüğünüz şişman heykel Winston Churchill. Winston Churchill biliyorsunuz ki Osmanlı'nın yıkılışında en büyük rollerden birini oynayan İngiliz ee, başkanıydı. Yani öyle de bir bilgilendirme yapalım. Ama burada insanlar, bazı insanlar kurtarıcı olduğunu düşünüyor. Bazıları ise hepsinin yalan, sömürgeci olduğunu düşünüyor Winston Churchill'ün. Öyle bir bilgilendirme geçtik. Evet arkadaşlar.
Big, big eye. <laughs> Çekeyim mi? Hello.
<laughs> Arkadaşlar şimdi London Bridge geldik.
Çekiyoruz Allah.
London Köprüsü'ne geldik. Bakalım London Köprüsü bize neler verecek. Devam edelim.
Devam edelim. Böyle çıkar. Arkadaşlar işte böyle geldik aşkım.
Geldik mi? O meşhur London Eye burası işte arkadaşlar.
Ne düşünüyorsun? Ve burada London Bridge ile.
Güzelliğine bakın. Bu ne zaman yapıldı?
Aşkım vallahi bilmiyorum.
Ama gerçekten görüntüsü şeyi çok güzel değil mi ya köprünün? O meşhur köprü.
Hmm. Çok güzel ya. Vallahi de çok güzel. Çok büyük. Çok güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi London Bridge geldik. Ee, London Bridge geldik aşkım. Evet bağırıyorum. Vallahi billahi çok sıcak oldu. Ee, ne sordun?
Şimdi belki insanlar merak ediyordur. London Eye, yani dönme dolap diyoruz biz bunlara. Ne kadar ücreti binmek istersen?
Kaç pound dedi?
I don't know, I'm asking you.
elli pound mu? elli pound falan.
fifty pound, kırk, kırk, kırk pound. kırk pound bir insan için.
Bir insan.
Pahalı arkadaşlar ama görüntü olarak gerçekten muhteşem bir e, yani görüntüsü var, manzarası var. Ve pahalı ama bu anı tatmak isterdik. Binmek istedik yalnız şöyle bir durum var. Kapalı arkadaşlar virüsten dolayı biliyorsunuz ki. O yüzden devam edelim. Burası da meşhur Londra'nın gördüğünüz gibi işte saat kulesi. Londra'nın merkezindeyiz arkadaşlar.
Aşkım selfie çeksene.
Şuraya baksanıza.
Aşkım.
Arkadaşlar London Eye'a yani büyük büyük dünyanın en büyük olduğunu neredeyse size yakından göstermek için dibine kadar geldik. Şöyle manzarasını da göstereyim. Güneşten belki pek göremiyorsunuz ama Vallahi arkadaşlar şimdi burada insanlar kaykay yapıyor. Onları çekeceğim size. Bunlar da ama harbi ortamcı yani burada takılıyorlar, geziyorlar. Manzaraları da iyi. Türkiye'de de böyle yerler yapılsa çoğunlukla insanlar için hem spor amaçlı hem eğlence için çok güzel olur. Of, vallahi yorulduk ya. Aşkım, yorgun musun?
Yok ama.
<laughs> Vallahi ben de çok yorgunum.
Valla.
Ayaklarım ağrıdı artık gez gez gez. Arkadaşlar şimdi acıktık, bir restoranta gideceğiz. Yani ya da bilmiyorum artık ne bulursak e, bakacağız yemek için. Bir son rötuşu da yapalım restorantla birlikte arkadaşlar. Ondan sonra kendinize iyi bakın. <laughs> Şimdi restoranları bulduk böyle köprünün kenarında arkadaşlar. Hangisine gireceğimize karar vermeye çalışıyoruz. Bakalım yemekleri nasılmış. En azından hem fiyatları da göstermiş oluruz size. Şimdi en sonunda bir restoran bulduk güzel arkadaşlar. Geldik. Siparişlerimizi verdik. Ee, yemek geldi mi onu da gösteririz size. Aşkım görüyoruz da çok yorgun kendisi.
Çok yorgun.
Um, what you think for traveling, London traveling?
So hot, tired. <laughs>
Yeah, this is true, so hot and tired. Size restoranı da göstereyim arkadaşlar.
I don't. I thought we were never going to find.
Şimdi yemeğimiz geldi. Nasıl? Güzel mi aşkım?
Güzel valla.
He? <laughs> Güzel mi değil mi?
Güzel aşkım.
Hmm. Ben de beğendim. Mom, what you think? It's good.
Good.
Yeah. Konuş lan.
Valla aşkım konuşamıyorum çünkü yoruldum ama.
<laughs> Ben de yoruldum.
Yoruldum, benim hayat bitti ya.
Yollar güzel ya. Şeyi güzel yapmışlar. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi gezdik, dolaştık, videomuzun sonuna geldik ama bitirmeden önce şöyle bir bilgilendirme yapayım ben. Londra gerçekten çok pahalı. Eğer burada yaşamak istiyorsanız merkezinde gerçekten çok zengin olmalısınız. <laughs> Ev kiraları aşırı pahalı. Yani bir oda yaklaşık iki bin pound civarı bir şey. bin beş yüz iki bin pound. Sadece bir odadan bahsediyorum ben. O da bir artı bir oluyor yani. Düşünün. Yiyecek içecek konusunda da gerçekten pahalı. Ama merkezde oluyor bu tabii. Diğer türlü e, merkezden uzaklaştıkça <laughs> why you smiling?
Annem, annem vallahi çok gitti vallahi.
Merkezden uzaklaştıkça arkadaşlar fiyatları artıyor. Gerçekten güzel gezilecek, eğlenecek yerler. Eğer bir gün nasip olur da, eşim arkada gülüyor, ben de videoyu anlatamıyorum. Nasip olur da gelirseniz buraları görmeden gitmeyin arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla.
Bye bye.